Türkiye dış politikasında ciddi değişikliğe gitti. Son yıllarda gerçekleştirdiği iktisadi, siyasi ve milli savunma alanındaki reformlarıyla dünyada adından sıkça söz ettiren bir ülke oldu. Bu da tarihsel, coğrafi, iktisadi ve stratejik konumu nedeniyle çok önemli bir aktör haline getirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinde sürdürdüğü dış politika sayesinde dünyada hatırı sayılı bir nüfus elde etti. İslam dünyasında, Orta Doğu'da, Türk devletlerinde ve Afrika'da gözle görünür bir etkisi oluşturdu. Bu da A B D, Avrupa, Rusya ve Çin olmak üzere birçok ülkeyi rahatsız etti. Dış politikada güçlü adımlar atarak Suriye, Libya, Irak, Azerbaycan ve Somali'ye yardım ederek hem milli çıkarlarımızı korudu hem de bölgede insani yardım noktasında ciddi adımlar attı. Doğu Akdeniz'de yetki alanları ve hidrokarbon yatakları konusunda görünüşte Yunanistan ve Kıbrıs'a, gerçekte ise A B D, Fransa, Almanya, İngiltere ve İsrail'e meydan okudu. Suudi Arabistan liderliğindeki Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Mısır ve bazı Arap ülkelerinin ablukasına karşı Katar'ı desteklemesiyle bölgedeki güçlü varlığını gösterdi. İran ve Batı arasında arabuluculuk yaptı. NATO üyesi olmasına rağmen Rusya ile yakın ilişkiler kurdu ve İsrail'le normalleşme adımları attı. Tabii ki İsrail'le normalleşmemiz şu sıralar çok zor gibi görünüyor. Çünkü ne onlar ideallerinden vazgeçiyor ne de biz. Afganistan ve İran gibi konularda NATO üyeliği ve A B D ile işbirliğimiz sürüyor. Yalnız terörle mücadele konusunda A B D'nin Suriye ve Irak'taki terör örgütlerine desteği ise aşikar. Verdikleri tırlar dolusu silah ve mühimmatı nerede kullanacakları da belli. Ama bu konuda biz de hazırlıklıyız. Çin'in Sincan'daki Uygur Müslümanlarına karşı asimilasyon politikalarını eleştiriyoruz. A B D, Çin ve bazı devletlerden hava savunma sistemi istememize rağmen bizi bu konuda yıllarca oyaladılar. Sonunda yaptırımlara ve eleştirilere rağmen Rus yapımı S dört yüz füze savunma sistemlerini satın aldık. Hem A B D'ye hem de Çin'e bu konuda gerekli mesajları verdik. Bunları yaparken bazı konularda acı reçeteye katlanmak zorunda kaldık. Ama bu dik duruş ve merkezi güçlü hükümet bizi etkili ve güvenilir bir bölgesel güç olmamızı sağladı. Son olarak da bir yılı aşkın süredir devam eden Rusya-Ukrayna savaşında uyguladığımız denge politikası bizi yine kilit bir ülke konumuna getirdi. A B D, Rusya, Avrupa ülkeleri ve Ukrayna arasında bağları kuran ülke olduk. Tahıl Koridoru Anlaşması'yla dünyada gıda krizini önleyerek ciddi adımlar attık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan hem Rusya Devlet Başkanı Putin ve Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile aynı anda görüşen tek lider olmasıyla bölgedeki etkinliğimizi artırdı. Tabii ki burada Rusya sadece Ukrayna ile değil, adeta batılı devletlerle mücadele ediyor. A B D bu savaştan yine en karlı çıkan taraf oldu. Hem silah endüstrisini canlandırdı hem de Fransa Cumhurbaşkanı Macron tarafından beyin ölümü gerçekleşti denilen NATO'yu yeniden canlandırdı. A B D bu ülkeleri kendi yörüngesinde tutarak Çin ve Rusya'nın karşısında süper güç olarak duruşunu gösteriyor. Çin ve A B D arasındaki gerilimde Washington yönetimi dikkatini sadece buraya verirse Rusya bu fırsattan yararlanacaktır. Ama A B D NATO ülkeleri arasında olduğu için elini daha da güçlendirmiş oluyor. Rusya'yı NATO ile durdururken kendisi de Çin'le daha rahat ilgilenebiliyor. Burada ise akıllara şu soru geliyor. Rusya, Çin ve A B D'nin dengesini alt üst edecek ülkeler var mı? Batılı yayın kuruluşu Modern Diplomasi, küresel güçlerin gelecek dönemde nasıl değişeceğine dair bir makale yayımladı. Burada altı ülkeden bahsetti. Türkiye, Hindistan, Suudi Arabistan, Güney Afrika, Endonezya ve Brezilya'dan bahsedilen makalede A B D, Çin ve Rusya arasındaki çekişmeden en çok yararlanacak ülke olarak tanımlandı. Biz burada Türkiye'den bahsettik. Kültür, ekonomi, nüfus, asgari kabiliyet, diplomatik ağlar ve teknolojik yenilik gibi güç kaynaklarıyla küresel aktör olma yolunda ciddi adımlar atıyoruz. Yeni küresel dünya düzeninde süper güçlere meydan okuyabilmemiz için krizlerin oluşturduğu fırsatlar bizi bekliyor. Türkiye çıkarlarının ve değerlerinin tehdit edildiğini veya ihlal edildiğini anladığında meydan okumadan çekinmeyeceğini gösteriyor. Tüm bu adımlarda iddialı bir bölgesel güç olarak sahnede yerini alıyor. Bölgesinde etkin bir ülke olacağını her mesajında hatırlatıyor.